Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. E ben ne dedim? İki gündür, üç gündür biz un kapanındayız. Tabii videolarımız, vloglarımız hep un kapanından geliyor. Üçüncü vlogumuz gelecek inşallah. E, Elticiğim bugün dedi ki mantı yapalım dedi. Hazırlamış buraya, ben de orada oturuyordum. Dedi mantıyı yapalım, gel çek. Böyle unumuzu dökeceğiz. Unumuzu e, yoğuracağız, hamurumuzu. Kıymamız hazır. Bir tane yumurtamız var, tuzumuz var, suyumuz var. Kıymamız dursun burada. E, bu arada arkadaşlar bu önlüğüm köy usulü. Size e, çeyiz videomda göstermiştim. Eskilerden bunlar dokuma. E, eltimin annesindenmiş. Böyle e, kulplarını falan dikmiş. Ben de bağladım. Eskiden bağlardık bizi bunu. Belimize kuşanırdık bunu. Aslında bağlama demezdi de kuşanırdık derler. Ondan sonra ben de merak ettim. Böyle dedim sizlerin karşısında bu önlükle yapayım diye. Evet, şimdi başlayalım mantımızı, hamurunu yoğurmaya. Ne kadar yoğuracağız Rabia Hanım? Canım benim.
Koy bakayım.
Yani az mı yapacağız, çok mu yapacağız onu söylüyorum.
Üç dört tane olsun.
üç dört tane olsun mu? Yeter mi? Şimdi evet, kalabalığız ondan değil mi? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtamızı Rabia'cığım yıkamış. Şöyle kıralım yumurtamızı. Evet. Ellerimi de yıkayayım ki yumurtamızı kırdıktan sonra ellerimi yıkamak istiyorum. Böyle tuzumuz var. Birazcık da yağ koyalım. Göz kararı arkadaşlar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle besmele ile başlayalım hamurumuzu yoğurmaya. Aslında Rabiş'cim ben sana yoğursaydım iyi olmaz mıydı bunu?
Yok, yemekçi sensin.
<laughs> Bu yemekçi diye diye adım yemekçiye çıkacak. Aslında yemek dünyası yapmasaydım mı diye de düşünüyorum yani. Herkes diyor lokantam mı var diyor bana. Arkadaşlar. Yok, hiç ticarethane gibi bir yerimiz yok. Mesela bir e, vlogda şeyde pazarda soruyorlar. Sert mi yapayım, yumuşak mı yapayım?
Çok sert yapmayacağım. Yani makarna gibi yapmayacağım.
Evet arkadaşlar. Hamurumuz kendimizi, kendine geldi. Biraz yoğuralım dedik. Videomuzu da durdurduk o arada. Şöyle azar azar un. Tabii biraz güç istiyor. Eskiden daha çok yoğurardık hamurları ama artık yıpranmışız değil mi kız?
Hı hı.
Evet. Hamurumuz şöyle. Çok sert değil. Çok da yumuşak değil. Kulak memesinden sert yalnız. Evet. Hamurumuzu oklavayla açarken görüşürüz arkadaşlar. Evet, hamurlarımızı yuvarladık. İki tane kaldı. Üç dört tane burada yuvarlanmış var. Böyle.
Bir onu böyle arada izliyorum.
Hamurlarımızı yuvarlayalım. Çok güzel oldu. Ve ben terledim. Kendimden geçtim. Evet. Şöyle başlayalım. Açalım hamurumuzu. Başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Oklava yamuk.
Şunu öbürküyle yap.
Dur bakalım.
Evet. Evet, konuşmayı kestik değil mi arkadaşlar? Yorulurken insan konuşamıyor. Değil mi?
Yani.
<laughs> Mantımızı açalım. Şöyle iyi olsun, ince olsun biraz. Çok da kalın kalın olmasın. Bu mantıyı küçük mü yapacağız, muska şeklinde mi yapacağız?
Muska.
Yani tembel işi mi yapacağız?
Tembel işi yapacağız. Hı hı.
Bu öbürkülerden de yapabiliriz ha. Kayseri mantısı değil, Kastamonu mantısı.
Aynen.
<laughs> Kastamonu usulü. Patatesi de yapıyorlar biliyor musun onu? Patates.
Onu de- denemedim hiç.
Yeter mi inceliği? Yeter.
Kalınlığına bak.
Bir baksana.
Kenarlarına.
Ortalığı inceldi bayağı. Hadi canım, hadi canım.
Evet. Evet, şimdi keselim. Senin kesme aleti var mıydı?
Kırıldı bu. Bıçak, bıçakla kes.
Kırıldı mı?
İki tane kırdım, o dayanmıyor ya.
Evet, çabuk kırılıyor. Bende de yok şu an.
Aha.
İyi mi bak şimdi sen? Arkadaşlar ben kendi başıma karar vermeyeyim.
Ay.
İyi mi?
İyi.
Evet, böyle keseceğiz. Biraz yamuk oluyor ama yapacak bir şey yok. Çok da büyük yapmayalım. Evet. Mantılarımız Kayseri mantısı değil yalnız. Dikkatinizi çekerim. Vay efendim niye büyük yaptınız, niye öyle oldu demeyin bize. Biz Kastamonuca yapıyoruz. <laughs>
Kulaklı mantı.
Kulaklı mantı.
Üçgen.
Sinop'un da mantısı var ha. Onlarınki daha farklı. Şöyle büküyorlar.
Her yörenin farklı.
Hı hı. Ben çok koyuyorum kız işlerini tosun gibi.
<laughs> Ben, ben de yavrusu.
Sinop'un e, mantısını çok merak ediyorum ve e, cevizli şeker şeyli yapıyorlar. Üstüne de ceviz koyuyorlar. Tereyağlı cevizli. Gördüm yani. Aynı böyle büyük büyük yapıyorlar onlara. Evet. Evet, kıymamızın içinde ne var?
Kıymamızın içinde karabiber var, soğan var, maydanoz var, tuz var.
Hı, tamam. Kıymayı ben yapmadım arkadaşlar. Hazırlamış hanımefendi. Dedi mantı yapacaksın gel dedi bana. Ama ben de beceremiyorum galiba. Yaşlanmışım.
Bunun yaşlılıkla ne alakası var? Daha tecrübeli olman lazım.
He.
Yani.
Kolum ağrıyor, belim ağrıyor, her yerim ağrıyor. Bunları yapayım.
Gayrı beceremiyor. Bak. Evet, üçgen. Şöyle.
Bir tek kalın olmuş sanki.
Evet. Bir şey olmaz. Eliyle yapıştırıyor bence. Açıver şöyle. Bak. Şöyle yapıyorlar o mantıyı.
Hı hı.
Şunun gibi.
Evet.
Kayseri mantı, şey, e, Sinop mantısı.
Biz şimdi Sinop minop yapmıyoruz. Şöyle üçgen mantı yapıyoruz.
Evet. İlknur da güzel kesiyor arkadaşlar. Kare kare. Maşallah, subhanallah. Nazar değmesin. Elini kesersin, dikkat et.
Kare yap. Az küçült. Sen de o taraftan koy kıymasını.
Hı. Bak. Bir aşçı bir başçı demişler. <laughs> Yani. Boş niye duruyorsun? <laughs> Evet, sizler nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunu yazarsanız videolara, yorum atarsanız sevinirim.
Yorum atarsanız.
Biz bu şekil yapıyoruz. Yani farklı farklı mantılar var. İşte hamur, mantı. Kıyma var mı içinde mantı sayılır. Evet. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Destek verin videoma. Yani e, desteklerinizi bekliyorum. Değil mi Rabia Hanım?
Evet.
Başlat başlat. Evet.
Benim elime hiç acı var mı biliyor musun? Acı koyamıyorum. Dostumu düşmanımı seçemiyorum. Hamur bezelersin ya böyle. Biri küçük olur, biri büyük olur. Öyle bir hamurum. Maceram vardı yani.
Hamur.
Bize derler ki dostun düşmanını seçemiyor mu derler. Niye büyük küçük yapıyorsun? Benim düşmanım yok emme.
Emin misin?
Nereden biliyorsun?
Nereden olsun benim düşmanım? <laughs> Hasmım var, düşmanım yok. <laughs> Evet. Bugün mantı yemek nasipmiş. Vallahi arkadaşlar üç gündür buradayız. Bir güzel bunların başını şişirdik.
Estağfurullah.
Yani.
Şişmedi vallahi.
Şişmedi mi?
Yok.
Ay teşekkür ederim.
Batına yaz var. <laughs>
Evet arkadaşlar, e, videomda e, ilk geldiğimiz gün Batın Ayaz şarkı söylüyor.
Batına yazımız yok.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre geçti yıllarım diyor. <laughs> Bunu söylüyor. Ne zaman geçti oğlum yılların diyor ona.
Ya. Ya sen un kapanına geldin ya.
He.
Şu bloklara gideceksin ben.
E ben o zaman da yarım saat bir saat bekledim, bir kaseti veremedim biliyor musun o zaman da?
Yani. Nasıl olsa şurayı yakın yani yüz metre ileride.
Evet. Evet mantılarımız. Evet.
Ne olmuş? Su kesilmiş. Ay.
Evet mantılarımız. Döküyoruz arkadaşlar. Kaynar suyun içine koyuyoruz. Evet bazlama da yaptık. O yüzden buranın içi çok sıcak. Sıcak olduğu için biraz tepsiye un septik ama biraz yapışmış. Ama bir şey olmaz. Güzel olur o.
Karıştır. Ben
Evet bak tane tane kız. Hiçbir şey olmaz.
Evet. Evet, böyle bazlamalar yaptık. Katmerli gözleme. Artan hamurlarımızdan.
Tuz mu?
Evet. İçinde tuz var. Başka bir şey yok arkadaşlar. Böyle duru suda pişiriyorsun.
Canım.
Evet, tane tane mantılarımız. Bizim usulde.
Kazanla pişirdik.
Ağız, ağzımın suyu aktı şimdiden. Yani yağ koymaya gerek yok. Zaten üstü yıldır yıldır kıymamızın yağı çıkıyor. Evet. Yoğurtlarken de göreceğiz. Şimdilik şöyle bir durduralım. Evet, mantılarımız pişti. Tereyağımız da burada. Yoğurtlayınca bir tabak size tabaklayıp göstereceğiz arkadaşlar. Evet. Tepsimizi aldık. Tereyağı gezdirdik üstünde mantımızın. Yeter bu tereyağı. Bence çok. Çok. Koyma fazla. Sonra bir sürü tereyağı var.
Kapattın mı? Ben
Evet, tereyağını döktük. Bunu içine arkadaşlar hafif sulu bıraktık böyle. Tereyağını döktük. Şimdi de üstüne yoğurt, herkes tabağına alıp yoğurt döktükten sonra pul biber dökülecek üstüne, tekrar tereyağı yapacağız.
Yani
Yağlı yağlı. Evet.
ocak söndürücü.
Evet arkadaşlar, mantımız şöyle tereyağlı. Of, çok güzel. Evet, sosumuz da orada.
Yandın mı?
Yandım. Pul biber yakıyormuş. Hmm. Vallahi çok güzel. Ellerimize sağlık. Güzel olmuş. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Biz yemeğimizi yiyelim. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Herkese selam. Evet.
Ama anne bunu getirdim ben lazım. Nereye koyayım ben bunu?
Tamam, bir kere dursun orada. Mantımızı yiyelim sonra.